Perinthos Antik Kenti, M.Ö. 6. Yüzyılda Samos adasından gelen topluluklar tarafından kurulmuştur. 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanı statüsündedir. Antik yazarlardan Diodoros, M.Ö. 4. Yüzyıl ortalarında II. Filip'in Perinthos'u kuşatmasını anlatırken Akropolis eteklerindeki evlerin uzaktan bakıldığında bir tiyatronun oturma sıralarında oturan insanlar gibi göründüğünü yazmaktadır.
Perinthos'un antik devirden günümüze en iyi durumda korunagelmiş anıtı olan surlar Akropolis ve Aşağı Şehir surları olmak üzere şehri kuzeyden ve batıdan kuşatmaktadır. Özellikle Akropol'ün kuzeybatı köşesindeki surlar kısmen 6 ila 7 metre yüksekliğe kadar korunmuştur. Buna karşın Ereğli'nin bugün Kalekapı adı verilen semtindeki kuzey aşağı şehir surları inşaat faaliyeti nedeniyle tamamen tahrip olmuştur.
Yarımadanın kuzeyinde, limana bakan kesimdeki deniz surları da kısmen 5 metre yüksekliğe kadar korunmuştur. Ereğli'de bugün görülen surlar, M.S. 5. Yüzyıldan kalmıştır. Akropol'ün güney yamaçları çok dik olduğundan bu kesimde sur yapılmasına gerek görülmemiş, sadece Akropol'ün güneybatısında yapıların ağırlığıyla toprak kaymasını önlemek için destek duvarları inşa edilmiştir.